Rol aldığı tiyatro oyunundan bahseden Afra Saraçoğlu, "Tiyatro oyunumuz güzel gidiyor. yirmisinde turnemiz var, Antalya'ya gidiyoruz. Tiyatro sahnesinde olmaktan keyif alıyorum" şeklinde konuştu. Büyük bir gurur muhabirlerin sizin için tiyatro mu, yoksa televizyon mu daha değerli? Şeklindeki sorusuna yirmi dört yaşındaki oyuncu, ikisi de gerçekten çok farklı şeyler. İkisinin de güzel yönleri var ama sahnede olmak çok başka bir şeymiş. Bunu deneyimlemek benim için büyük bir gurur oldu yanıtını verdi. Kaynak, milliyet nokta com nokta tr. Yasal uyarı, içeriğin kopyalanması yasaktır. İçerik, sadece G C link verilerek kullanılabilir. Bunun dışında kopyalayanlar hakkında kanuni işlem yapılacaktır. Adblock test.